Evet e, sayın seyirciler, selam buradan. E, ben Volkan Yaliç. E, İstanbul'dan katılıyorum. Kadıköy'den. E, izleyen seyircilerimize çok teşekkürler ediyoruz. İnşallah, inşallah beğenirsiniz. Saçımın akına bakma sultanım, on sekiz yaşına girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım aman, zincire vurulmuş kurşun gibiyim. Ah, zincire vurulmuş kurşun gibiyim. Belki senden üç beş aslan gibiyim. Ah, belki senden üç beş üç beş yaştayım aman, zincire vurulmuş aslan gibiyim. Saçımın akına bakma sultanım, on sekiz yaşına girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşayım aman, zincire vurulmuş aslan gibiyim.